Sağlık çalışanlarının bir fedakarlığına daha şahitlik ediyoruz. Burası Tunceli'nin iki bin beş yüz rakımlı Çoban Yıldızı Yaylası. Yaylada yaşayan sürü sahipleri il merkezine gelerek aşılarını yapamayınca durumu Tunceli Sağlık Müdürlüğü'ne bildirdi. Tunceli Valiliği koordinesinde İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı aşı ekipleri şu anda iki bin beş yüz rakımlı yaylaya gelerek vatandaşları aşıladı.
Gelme ya da il merkezine gelme gibi bir şansınız yok.
Yok, gelemedim. Günümüz yok.
İmkanlarınızdan dolayı.
Evet.
E, biz burada sizin aşılarınızı yapacağız.
Teşekkür ederim.
Tam kapıyı doğru çekin ha. Bir şey olmaz, ne olacak?
Goza geçmiş olsun.
Git getir sen git ha.
Kimlikler getir ha.
Dur sen git getir ha.
Getir ki şey yapalım.
Geçmiş olsun.
Evet.
Sen ne zaman?
Türkçe konuş ki bir şey belki bir insan
Burada yaylacılık faaliyetiyle uğraşan vatandaşlarımızın Covid aşı talebi olmuş. E, bu taleplerini ilet, ileterek e, Tunceli Valiliğinin koordinesi ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün yönlendirdiği aşı ekibi olarak e, bu yaylaya gelerek aşılamamızı yaptık. Tabii bu yaylaya gelmek e, yol şartları, arazi şartları çok zordu. Bizi biraz zorladı. Ancak burada bu vatandaşlarımızın da sağlık merkezine başvurarak aşı yapması çok zordu, mümkün değildi. Biz buraya gelerek bu engelleri aşarak bunu gerçekleştirdik. E, vatandaşlarımızdan tek isteğimiz şu, e, pandemi kurallarına riayet etmelerini istiyoruz.
Biz dağın başındayız, hayvanlarımızı bırakıp gidemiyoruz. Sağlıklarımız gel, sağ olsun geldiler aşıladılar biz burada. Onlara çok teşekkür ederim.
Şu anda geldikleri için çok memnunuz. Sağlık Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Tüm elemanların bizi gelip bu yayla konumunda bizi aşımızı yapması. Çünkü biz hayvanlarımız sağımından şeyinden dolayı gidemiyorduk. Hayat şartlarımız zor olduğu için Sağlık Bakanlığımız personelleri gelip bizi burada aşı yapmalarından dolayı çok memnunuz. Sağlık çalışanlarımız yani bu mücadele verip de iki bin beş yüz rakamlı yaylada gelip de bizi aşılamaları için, aşıladıkları için çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz onlara. Sağlık Bakanlığımıza, Tunceli Valiliğimize, Tunceli İl Müdürlüğümüze teşe- sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şu anda iki bin beş yüz rakımlı bir yayladasınız ve il merkezine giderek aşılarınızı yapamadınız.
Evet.
Sağlık Müdürlüğü'nü aradınız.
Evet.
Peki hani geleceğini düşünüyor muydunuz ekiplerin? Hani bu
Vallahi düş, düşünmüyorduk ama aynı tesadüf oldu. Adamlar sağ olsunlar geldiler. Allah devletimiz zavalını vermesin. Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim.